Rengarenk bir parka geldim. Çok güzel bir parkmış bu. Kırmızı kaydırak da var. En sevdiğim kaydırak. Bu kaydırak benim olmalı. Kimse kayamaz bu kaydıraktan. Bu da sarı kaydırak. Hayır, bunu istemiyorum. Kaydırak olamaz. Bana kırmızı kaydırak lazım. Bir tane buldum. Bu, hayır, bu da olmaz. Bu turuncu kaydırak. Bana kırmızı kaydırak lazım. Evet, bu kaydırak zaten benimdi. Bu kaydırak benim oldu artık. İki tane kaydırak. Buradan kimse kayamaz. Ah, iki tane çocuk. Siz ne yapıyorsunuz burada? Hayır, bu benim kaydırağım. Kayamazsınız. Hayır.
Kayamıyorum.
Evet, çünkü benim kaydırağım. İzin vermeden kayamazsınız. İzin vermeden kaydırmam sizi. Çok güzel kaydırak değil mi bu? Bu benim oldu artık. İzin vermeyeceğim size.
Aa, kayarız.
Hayır, bu benim oldu. Kayabilirsiniz ama bir şey vermeniz lazım bana.
Şeker mi?
Bakayım şekerlerinizi. Vay, kırmızı şekerler. En sevdiğim, biliyor musunuz? Ben kırmızıyı çok seviyorum. Ben kırmızıyı çok seviyorum, biliyor musunuz?
Versek Hulusi. Verek, verek.
Eğer verirseniz kayarsınız. Veriyor musunuz?
Evet.
Verin bakalım. Evet, şimdi kayabilirsiniz. Sen de kay. Bu şekerler benim oldu artık. Şekerleriniz benim oldu. İstemiyorsunuz değil mi şekerleri? Şekerler benim oldu.